Türküyü söylemesini ister misiniz?
Evet, istemez miyim?
Ne söylemesini istersiniz Emrah?
İlk albümünde Yarim Benim adlı türküsünü istiyorum. Çok seviyorum gerçekten.
Peki Emrah, Yarım Benim.
Evet.
Yarim Benim var.
Yarim Benim.
Yarim beni terk ediyor, herkes nerededir soruyor. Elinde bir deste gül var, dağda taşta onu arıyor. Elinde bir deste gül var, dağda taşta onu arıyor. Ah aman aman aman, Emrah ölürse mezarına kimse gelmesin. Ah aman aman aman, Emrah ölürse mezarına kimse gelmesin.